Hadi.
Nihat Doğan demek yüz merdivenin doksan dokuzuna çıkıp da geri inmek demektir. Nihat Doğan demek sinemaya gidip de cam kenarında oturmak demektir.
Kamiller, Kamiller, no ben, no ben. Oğlum sizi var ya test çözerken ben Bodrum'daki kızlarla fingirleşiyordum. No ben, no ben. Ne apaçı yapalım? Güzel bir apaçı. Kop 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 kop.
Wow.
Teşekkür ederim. Bunu Zeynep ablama
Zeynep ablam için hazırladım.
Bunu Zeynep ablamla için hazırladım ve saygılarımı sunuyorum. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz canım, sağ ol.